Malumlarınız ajansımız kendi kaynaklarının yanı sıra merkezi düzeyde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı kaynağı ile yürütülen SOGE Şehirler ve CMDP gibi programları da bölgemizde koordine etmektedir. Sadece 2025 yılında bu programlar kapsamında imzalanan 10 Değerli arkadaşlar, ajansımız 2010-2025 yılları arasında bölgenin gelişimine yönelik farklı farklı sektörlerde toplam 891 projeyi hayata geçirerek 2025 güncel fiyatlarıyla yaklaşık 6.7 milyar TL yatırımın bölgeye kazandırılmasını sağlamıştır. Bölgede geliştirdiği ikili ve çoklu işbirlikleriyle paydaşlar projeler doğrultusunda bir araya getirilmiştir. Malumlarınız ajansımız kendi kaynaklarının yanı sıra merkezi düzeyde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı kaynağı ile yürütülen SOGEP, Anadolu'dakiler, Üreten Şehirler ve CMDP gibi programları da bölgemizde koordine etmektedir. Sadece 2025 yılında bu programlar kapsamında imzalanan 15 yeni proje ve güdümlü projeler ile yaklaşık 190 milyon TL'lik kaynak bölgemize kazandırılmıştır. Projeler vasıtasıyla yüksek teknolojili üretim becerisi, Ar-Ge ve test kapasitesi, kadın girişimciliği ve istihdamı, sosyal içerme, markalaşma ve yerel potansiyellerin ekonomiye kazandırılması gibi önemli hususlar desteklenecektir. Bölgemizde girişimcilik ekosistemini geliştirmek üzere ajansımız ve paydaş kurumlar tarafından düzenlenen Kayseri'de Benim İşim Girişim ve Submit Erciyes, Sivas'ta Start in Sivas Girişimci Destek Maratonu ve Yozgat'ta Genç Fikirler Fabrikası gibi iş fikri yarışmalarımıza tüm genç girişimcilerimizi de davet ediyoruz. Teknolojik fikirleri hayata geçirecek desteklerden faydalanmalarını umuyoruz.